Hazreti Peygamber bile içinde yaşadığı toplumda Hilfül Fudul'a olan üyeliğini hariç tutarsak 40 yıl sadece düşündü. Ama tarihin kayda geçtiği kadarıyla zulüm ve haksızlıkla didişen bir mücadele adamı olmadı. Ne içinde yaşadığı çarpık ve gayrimakul bir inanç sapması olan putperestliğe, ne Yüce Allah'ın özgür olarak var ettiği insanları köleleştiren köleci düzene, ne de sadece birkaç ailenin yönetici ve söz sahibi olabildiği oligarşik yapılanmaya karşı çıktı. Ayrıca bütün insanları kendisinden var kıldığı kadınların insan yerine bile sayılmayıp haklarının çiğnenmesine de, malını ve parasını bir hükmetme ve sömürü vasıtası olarak kullanan faizci rantiye sınıfına da, zevk ve eğlenceyi hayat tarzı haline getiren hedonist, müstekbir sınıfın pespaye davranışlarına da ciddi bir başkaldırıda bulunmadı. İçinde yaşadığı zulüm ve haksızlıklara isyan etmekten maada, Yüce Allah'tan ey sen nübüvvet ve risalet elbisesini bürünen, uzun bir süredir saklanıp gizlendiğin sessizlik köşesinden çık ve kalk artık emrini alana kadar ne yapacağını bilmeyen ama büyük bir ihtimalle ne yapması gerektiğini düşünen bir adam olarak geçirdi ömrünün tam 40 yılını. Bu 40 yıl boyunca olup biteni köşesinden gözlemleyip anlamaya çalışan biri olarak diğer normal insanlardan çok farklı bir yaşantısı da olmadı. Sadece oturup bilenen, Kerim Kur'an'ın tabiriyle örtüsüne bürünen veya gizlenen müttaki bir adam oldu. Ta ki ne yapması gerektiğini söyleyen ilahi bir ses, ilahi bir emir gelene kadar. İnkarı mümkün olmayan dramatik hakikat şu ki, hemen hemen hepimiz bu yakıcı ve incitici hayatı örtülerimize bürünerek yaşıyoruz. Ancak çok azımız bu hayatın derdi, kederi ve sıkıntıları üzerinde fikredip sızı duyuyor.
Bu dert ve tasayla düşünüp ne olup bittiğini anlayanlar içinde ise ancak çok az sayıdaki lider ruhlu ve aslan yürekli insan aldıkları bir işaretle veya bir buyrukla karar verici olabiliyorlar. Çünkü DÜŞÜNÜP ANLAMAK KARAR VERMEK İÇİN YETMİYOR. Ayağa kalkıp yola çıkmak için karar verici bir makamdan bir işaret veya bir emir almak gerekiyor. Ve tabii ki gerekeni gereğince yapmak için sefere çıkaracak bir inanç ve bu inancın kutsanmış bir bilgiyle ve bir bilenle desteklenmesi gerekiyor.